Geçtiğimiz gün Beyoğlu'nda bir sokağa itfaiye ve polis akın etti. Sebebi ise yangın ihbarıydı. Ancak bu ihbar ilk değildi. O sokaktaki aynı apartman yaklaşık bir buçuk senedir belli aralıklarla asılsız ihbarlarla boğuşuyor. Bu asılsız ihbarlar özellikle ise avukat Gözde Tohumcu'nun evine geliyor. Olayın yaşandığı gece bölgede olan Altay Altuğ cep telefonuyla olayı görüntüledi. Ardından kameraman Arif Soner Kalkan'la birlikte mağdur mahalleliye de mikrofon uzattı.
Arka tarafı, ön tarafı da kontrol ettiğimizde herhangi bir ateş yok.
Bir gün bekçi, bir gün polis, bir başka gün itfaiye.
Apartmanda hiç ses yokken polis geliyor, zabıta geliyor. Bunlar haftada bir falan tekrarlanan şeyler.
Yani bir kadın için gerçekten rahatsız edici bir şey. Huzursuz oluyorum.
Biri gidiyor, biri geliyor. Sokaktan siren sesleri eksik olmuyor.
Bitti diyorum, altı ay sonra bir daha kapıma polis geliyor. Yangının elime itfaiye geldi. Yani komedi gibi bir şey.
Dayı, dayı. Bir yanlış ihbar var galiba. İtfaiye ekipleri olay yerine geldiler şu anda. Bölgede geniş çaplı araştırma başlattılar. Bakalım yangın var mı yok mu diye. Bu bir değil, iki değil.
Ben altı yıldır aynı apartmanda oturuyorum. Benden de önce bu şekildeki sorunlar devam ediyormuş.
Hani başta yanlışlık mı oldu diyordum ama bir, iki, üç.
Aynı sokak, aynı apartman, aynı daire. Konuysa sürekli tekrarlanan asılsız ihbarlar. Burası Asılsız İhbarlar Apartmanı. Adresse Beyoğlu. iki bin yirmi bir Haziran ayından bu yana belli aralıklarla bu sokaktan polis ve itfaiyenin siren sesleri yankılanıyor ve o sesler bitmek tükenmek bilmiyor. Sebebi ise asılsız ihbarlar. Asılsız ihbarların hedefindeki kişi ise avukat Gözde Tohumcu.
Gelsin buraya. Korkuyla uyandık. Fakat hiçbir ortada olay yokken bu şekilde biz rahatsız ediliyoruz. Terasa çıktığım gün değil, terasa çıkmadığım günler bu mağduriyetler oluyor. Çok ilginç gerçekten. Hep akşam vakti oluyor yani.
O asılsız ihbarlar yine tekrarlandı. Bu kez iddia evde yangın çıktığı şeklindeydi. Ancak ev sahibi Gözde Tohumcu o esnada uyuyordu.
Artık hani bu şekilde yaşanmıyor açıkçası.
Sadece size yönelik mi bunlar yoksa?
Yani ben başka birine karşı görmedim.
İtfaiye ve Beyoğlu İlçe Emniyet Müdürlüğü'nden polis ekipleri olay yerine gittiğinde ihbar eden kişiyi telefonla aradı. Ancak şüpheli ne aşağı indi ne de kendini gösterdi.
Belki benim yani.
Şu an arka teras denilen yerimizde.
Yarısı yabancı bunların.
Sizin evinizin arka terası neresi oluyor?
Gelsin buraya.
Toplamda kaç kez böylesine asılsız ihbar gerçekleşti?
Böyle düzenli aralıklarla oluyor. sekiz dokuz kere belki de olmuştur.
Bir şüpheniz var mı?
Şüphelendiğim biri yok açık.
Mahallede bir problem, apartmanda problem yaşadığınız birileri var mı?
Yok, hayır, hiç yok. Burada zaten beni hani esnaf da tanır.
Komşulardan mı, bildiğiniz birisi mi?
Kim olduğunu biliyorum ama açıklamasam daha iyi olur.
Apartmana girdik ve bütün kapıları çaldık, çalmaya da devam ediyoruz ama Kapıları açan yok.
O kadar huzursuz oluyorum ki taşınmak istiyorum. Devletin kurumlarını da böyle meşgul ediyorlar.
İhbar asılsız çıktı.
Gereksiz ihbarlar bizi gerçekten çok zor duruma sokuyor.
Ben şikayetçi oldum.
Asılsız ihbarlardan yaka silken mahalleli bir hayli huzursuz ve şüphelinin bir an önce bulunmasını istiyor.